Merhaba arkadaşlar. ABCD dikdörtgen EFD açısını 45 derece olarak vermiş ve bizden dikdörtgen alanını soruyor. Soruya başlamadan önce şuradaki 45 dereceyi biraz yorumlamamız gerekir. 45 dereceyi niye vermiş olabilir? Muhtemelen 90 45 45 üçgeni oluşturmamız gerekir. 90 45 45 üçgeni oluşturduğumuz zaman 90'ın gördüğü kenar 6 kök ise dik kenarların her biri 6 ve 6 olur. Ve daha sonra oluşan dik üçgende 6, 8, 10 üçgeninden EB uzunluğuna ulaşabiliriz. Ve bir diğer özelliğimiz ise açıortay doğrusu üzerine alınan bir noktada kollara indirilen dikme uzunlukların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla AE uzunluğunu 6 birim diyebiliriz. Ve daha sonraki aşama ise iki farklı yoldan yapabiliriz. O da şöyle, şuranın deltoid olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla şuradaki uzunlukları eşit olur. X ve X dediğimde ve oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısını uyguladığımız zaman X'in değerine ulaşabiliriz Pisagor bağıntısından. Ya da farklı bir teknik uygulayabiliriz. O teknik de şöyle. Açıortay doğrusu var. Tabanlarımız 6 ve 10. Tabanlar 6 ve 10 ile orantılıysa kollar da 6 ve 10 ile orantılı olmak zorunda. Yani şurası 6K ise şurası 10K olur. Dolayısıyla özel üçgenden şuranın 8K olduğunu biliyoruz. Ve 8K ifadesi 16'ya tamamladığımız zaman K'nın değerine 2 birim olarak ulaşabiliriz. K yerine 2 yazdığımızda AD uzunluğu 12 birim olarak çıkar. Dikdörtgen alanı soruyordu. Kısa kenarımız 12, uzun kenarımız 16 olarak bulduk. Yani 12 ile 16'yı çarptığımız zaman buradan cevabımız 192 birim olarak çıkar.